Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars tanıtacağım ama modlu Brawl Stars tanıtacağım arkadaşlar. Yani kısacası BSD Brawl. Arkadaşlar kısacası bahsedeyim. BSD Brawl bir Brawl Stars modudur. Yani normal Brawl Stars'ı silmeniz lazım. Nasıl indirileceğini göstereceğim. Arkadaşlar, indirmek için de İlk başta Google'a geliyorsunuz. Buradan Google'a geliyorsunuz. Buraya BSD Brawl yazıyorsunuz. BSD Brawl yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar, böyle BSD Brawl şu en baştaki yere tıklıyorsunuz. Buradan iniyor. Ondan sonra ama Brawl Stars'ı silmeniz lazım arkadaşlar. Buradan iniyor BSD Brawl. Ama normal Brawl Stars'ı silmeniz lazım ve böyle BSD Brawl olarak gözüküyor. Arkadaşlar modu kullanmak için ilk başta burada 3 çizgi, yani oraya 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Buradan ayarlar kısmına geliyorsunuz. Mod menü ve mod configuration var. Arkadaşlar, burada mesela 3 model yapabiliyorsunuz bak. Karakterler diyelim böyle. Ben de Prenses Shelly. Ahmet'te de kötü Colette var. Şimdi buradan geliyoruz. 3D yaptık. Yeniden gelsin ve 3D'ymiş gibi daha gerçekçi bir şekilde gözükebiliyor. Şöyle girsin. Bakın böyle daha bir gerçekçi gözüküyor. Bir de oradan ayarlar yapabilirsiniz. Mesela buradan chromatic name. Ondan sonra Brawl Pass almış gibi. Mesela bunları da açalım. FPS'ini görebiliyorsunuz burada. Onu açtım. Ondan sonra kromatik isminizi açtım. Yani isminiz Brawl Pass almış gibi kromatik gözüküyor. Bakın kromatik. Ve şöyle bir şey var. Mod menüden, buradaki mod menüden gelip Brawler menüye tıklayıp diyelim istiyorsunuz, çok görmek istiyorsunuz mesela. Mesela bak tıkladım. Sam çıktı. Ama tabii gerçekten sizin hesabınıza gelmiyor yani. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Burada Skin Changer var. Buraya tıklayınca istediğiniz karakterin kostümünü alabiliyorsunuz. Mesela ben Daryl çarpışmaya hazır Daryl almışım. Mesela tıknaz Daryl yapayım. Şimdi Reload Game tuşu var burada. Reload Game'e tıkladım. Oyun reload oldu. Şimdi Daryl'a bakalım. Her karakterde oluyor. Bir tek Crow'da ve Sprout'ta olmuyor. Şimdi Daryl'a bakalım arkadaşlar.
Bir de sen.
Bakın Daryl tıknaz Daryl olmuş. Ve Omega kutusu var. Ve Daryl tıknaz Daryl olmuş. Mesela Daryl'ı geri düzeltelim hemen. Buradan gelelim. Daryl, Daryl, Daryl nerede? Burada bir yerde ama göremedim. Ve Daryl nerede? Daryl, Daryl burada. Burada tekrardan çarpışmaya hazır Daryl diyelim. Ve Reload Game demeden olmuyor bu arada arkadaşlar. Reload Game dedik. Oyunumuz tekrar yüklensin. Bu arada bu ekranda her zaman değişik görüyorsunuz. Onu da nasıl yaptığımı göstereceğim. Ve Daryl gördüğünüz gibi çarpışmaya hazır Daryl oldu. Arkadaşlar onu da buradan yapıyorsunuz. Yine mod menüye geliyorsunuz. Switch denmiyorsunuz. Buradan istediğiniz arka planı seçebilirsiniz. Mesela ben ne seçeyim? Ne seçeyim? PSG'yi seçeyim. Müzik şimdi. Müzik de PSG seçeyim. Bak tema. Temayı seçtim. Şimdi bu gözükecek. Reload Game yapınca o gözükecek. Bende bir de şey var ama ben random yaptım. Yani her şey olunca değişik değişik çıkıyor mesela. Bazen Tara'nın bak gördüğünüz gibi çıktı PSG. Bazen Tara'nın çarşısı çıkıyor. Bazen işte Summer of Monster falan çıkıyor. Değişik. Böyle müziği de değiştirebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada size söylemeyi bir şey unuttum. Şöyle maça girince Ahmet sen karakter değiştireceğim mi?
Evet arkadaşlar 3 boyutlu oluyor. Bir tane özelliği açınca da otomatik basamıyorsunuz.
Ve evet.
Onu açmayın.
Arkadaşlar böyle 3 boyutlu, bir de burada kamera var. Buna tıklayınca oyunu böyle oynayabiliyorsunuz. Böyle 3 boyutlu.
Bence oyun daha gerçekçi gibi oluyor.
Evet.
Ama arkadaşlar oynaması daha böyle şey sınırları falan göremiyorum.
Böyle bayağı büyük yapıyorsunuz. Ama bence yani böyle biraz dezavantaj olabilir.
Lütfen bakmalı ol.
Yani böyle oynamak dezavantaj olabilir. Böyle oynamak varken niye öyle oynayalım? Ahmet bu arada öl. Öl öl.
Yani oyunu öyle de oynayabiliyorsunuz, o kamera özelliği. O yüzden videoda söylemeyi unutmuşum, bunu sonradan ekledim Ahmet'le. Arkadaşlar bu kadardı yani.
Evet.
Modumuz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Ahmet'in kanalına yani Ahmet Meriç'e ve bana abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.